يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. Neşet Ertaş'ın 10. yılında anma etkinliğinde yapmış olduğumuz hatmi, kelime-i tevhidi, salavat-ı şerifleri, ihlasları, yasinleri, Peygamber Efendimizin ruhuna, âli ve ashabın ruhuna, Enbiya-i İzam ve Meşayih Kiram Hazretleri'nin ruhlarına, Peygamberimizin ehli beytinin, ashab-ı kiramın sen vasıl ile, hasreten Muharrem Ertaş, Neşet
Babamızın vefatının 10. yıl dönümü. Biz her sene babamızı ziyaret ediyoruz. Tabii bütün milletimiz de burada, onu sevenler burada her sene gelip bizi yalnız bırakmıyorlar. Hepsine teşekkür ediyoruz. Acımız her zaman taze kalıyor. Tabii cahilin kusuruna bakılmaz derler. Deşiliyor, deşiliyor. Biz de ailecek birbirimize tutunarak ayakta durmaya çalışıyoruz. Bizi yalnız bırakmayıp burada bulunan herkese, hepinize saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Hasbiyallahu la ilahe illa hu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Ve evladiyan ve bir cümle ehli İslam ruhuna vasıl ile dualarımızın kabul için, Allah rızası için El Fatiha.